Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde su döngüsü konusunu size anlatmaya çalışacağım. Sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan, e, duyurulardan, bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Sevgili öğrenciler, su döngüsü ilkokul öğrencilik hayatınızda, ortaokul öğrencilik hayatınızda, hatta lise öğrencilik hayatınızda sürekli karşınıza çıkan bir e, fiziksel bir dönüşüm, suyun halden hale geçişidir ve bunu çok iyi anlamanız halinde öğrencilik hayatınızda bu konu karşınıza çıktığında çok rahatlayacağınız, kendinizi rahat hissedeceğiniz bir durum oluşacaktır. Şimdi e, bu videomuzda su döngüsünün detaylarıyla, e, hatta sonunda birkaç soru, soru cevapla e, kafanızdaki soru işaretlerini ortadan kaldıracak şekilde anlatmaya çalışacağım. O zaman başlayalım isterseniz. Öncelikle su döngüsü nedir? E, bunu anlatmaya çalışayım sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, su, su döngüsü kara ve denizlerde sürekli buharlaşan su yağışlarla tek yüze, tekrar yeryüzüne düşer. Yağışlarla yeryüzüne düşen su kara ve denizlerden buharlaşma ile ayrılan su, suyu dengeler. Yani yeryüzünden buharlaşan suyla yeryüzüne inen su miktarı denge halindedir. Yani bu da neyi anlatıyor bize? Yeryüzündeki su miktarı değişmez. Buharlaşanla inen su miktarı hemen hemen aynı oranda olduğu için yeryüzündeki su miktarına değişme olmuyor. Suyun yeryüzüyle hava küre arasında dolaşımına su döngüsü diyoruz sevgili öğrenciler. Yeryüzü ile hava kürenin arasındaki böyle devir daim şeklinde dolaşımına su döngüsü diyoruz. Su döngüsünün devam etmesi için sürekli bir buharlaşmanın olması gerekiyor. Bu buharlaşma ise güneş sayesinde sağlanır sevgili öğrenciler. Güneşten alınan, güneşin yeryüzüne verdiği ısı sayesinde buharlaşma meydana geliyor. Evet, su döngüsünü burada görmüş olduğunuz görselle çok iyi ifade ediyor. Bakın yeryüzünde bulunan sular, göller, denizler, nehirler, akarsu, hatta yeraltı suları buharlaş, güneşin etkisiyle buharlaşıyor. Atmosfere çıkıp bulutlar oluşturuyor. Bulutlarda yeryüzüne yağmur, kar, dolu şeklinde inerek e, bir devir daim halinde bu sürekli devam ediyor. Yani bir döngü olduğu için buna su döngüsü diyoruz. Yani çıkıyor, iniyor, çıkıyor, iniyor. Su buharlaşıyor, yağmur dolu olarak iniyor. Sürekli bu bir döngü halindedir. O yüzden buna su döngüsü diyoruz sevgili öğrenciler.
Şimdi e, suyun serüvenini bir ele alalım bakalım nasıl e, bu su döngüsü gerçekleşiyormuş. Yeryüzündeki sular güneş sayesinde ısınıyor. Isınan su hal değiştirerek su buharı olarak atmosferde yükselir. Yükselen hava akımları su buharını atmosfer içinde yukarılara doğru taşıyor sevgili öğrenciler. Burada soğuk hava tabakası ile karşılaşan su buharı su damlacıklarına dönüşerek bulutlar oluşturuyor. Su damlacıkları soğudukça birleşerek su damlalarını meydana getiriyor. Ağırlaşan bu su damlaları havada asılı duramayacak hale gelince yeryüzüne yağmur olarak düşüyor. Eğer bulutlar çok soğuk bir hava tabakasıyla karşılaşırsa bu sefer bu su damlacıkları donuyor sevgili öğrenciler. Ee, bu küçük buz kristallerine dönüşüyor. Bu, bu, bu buz kristalleri de birleşerek ağırlaşıyor ve kar şeklinde yeryüzüne düşüyor. Bazen o kadar yoğun bir katılaşma meydana geliyor ki bu, bu buz kristallerinden dolu meydana gelebiliyor. Dolu şeklinde yeryüzüne düşebiliyor yağış. Sevgili öğrenciler, su döngüsü yeryüzünde su kaynaklarını okyanuslar, denizler, göller, göller oluşturur biliyorsunuz. Dünyadaki su hareket eder, biçim değiştirir. Bitkiler ve hayvanlar tarafından kullanılır. Fakat gerçekte asla yok olmaz ve buna su döngüsü ya da hidroloji döngüsü diyoruz sevgili öğrenciler. Buna su döngüsü ya da hidroloji döngüsü diyoruz. Bakın bu görselde de yine suyun döngüsünü anlatan güzel bir görseldir. Evet. Su buharı nasıl meydana geliyormuş? Görsellere bakarak görürsünüz. Su buharı suyun gaz halidir. Buharlaşma su yüzeyinde meydana gelir sevgili öğrenciler. Suyun su buharı haline gelmesine buharlaşma diyoruz. Su buharının tekrar su haline gelmesine de yoğunlaşma diyoruz. Yani yağmurun oluşumu bir yoğunlaşmadır. Atmosferde bulunan su buharı ani yoğunlaşmalar yaşarsa yağmur yağar. Yoğunlaşma ortamı aniden aşırı soğursa su buharı direkt yoğunlaşma olmadan katı hale geçebilir. Bu da e, dolu ya da kar şeklinde meydana gelebilir o zaman sevgili öğrenciler. Erime nedir peki? Bu erime, donma, buharlaşma, yoğunlaşmayı niye anlatıyorum? Su döngüsünün bunlar birer parçasıdır. Fiziksel e, su döngüsündeki fiziksel e, dönüşüme dönüşümü sağlayan unsurlardır. Bunların hepsi de ısı etkisiyle meydana gelir sevgili öğrenciler. Ya bu olayların gerçekleşmesi için ısı alır ya da ısı verir. Mesela erimede erime olayının gerçekleşmesi için ısı alınması gerekiyor. Bakalım, erime bir maddenin katı halden sıvı hale geçmesine diyoruz. Yani katı ısı alırsa ne yapıyor? Eriyor ve sıvı hale geçiyor. Fiziksel olan bu olay meydana geldiği sıcaklığa erime sıcaklığı diyoruz. Erime donmanın tam tersi olarak da ifade edilebilir. Erime sıcaklığı katı maddelerde ayırt edici bir özelliktir. Erime sıcaklığı maddeden maddeye değişir. Basınca veya saflığa olarak saflığına göre de maddenin saflığına göre de değişebilir sevgili öğrenciler. Donma, donma nedir peki? Donma maddenin ısı kaybetmesidir. Yani ısı kaybederek sıvıdan katı hale geçmesidir. Bir maddenin sıvı halden katı hale geçmesine donma diyoruz. Donmanın meydana geldiği sıcaklığa da donma sıcaklığı denir. Bu da fiziksel bir dönüşümdür. Yoğuşma ne demiştik? Gaz halinden, e, suyun gaz halinden e, sıvı hale dönüş geçmesi, yani yağmurun oluşması gibi. Buna yoğuşma diyoruz sevgili öğrenciler. Gaz halindeki maddenin sıvı hale geçmesine yoğuşma denir. Yoğuşma meydana gelmesi havanın nem bakımından doyma noktasını aşmasına da bağlıdır. Yani havadaki nem oranı yüzde yüzü aşarsa bu sefer e, doyma noktası oluşmuş olur ve havadaki su buharının fazlasını hava taşıyamayacağı için fazla su buharı sıvı hale dönüşerek yani yağmur olarak yeryüzüne inebilir. Su buharının e, su buharı sevgili öğrenciler soğuk bir yüzeye çarpması veya soğutulması sonucu üzerine aldığı buharlaşma gizli ısısını temas ettiği yüzeye veya ortama vererek yüzey üzerinde veya ortamda tekrar sıvı hale dönüşmesine yoğuşma diyoruz sevgili öğrenciler. Yo- yoğunlaşma sonucunda çok küçük su taneciklerinin bir araya gelmesiyle de bulutlar oluşur. Görsellerle de bu çok güzel anlatılmıştır gördüğünüz gibi sevgili öğrenciler. İşte bu e, fiziksel dönüşümler sonucunda yağmur, kar, dolu gibi yağışlar meydana gelir. Bakalım bunlar nasıl meydana geliyor? Yağmur bir çeşit yağıştır. Diğer yağış türlerinin içinde kar, sulu sepken, dolu ve çiğ vardır. Yağmur bulutlardan dünyanın yüzeyine ayrı su damlalarının düşmesiyle oluşur. Tüm yağmur damlaları yüzeye ulaşmaz. Bazıları düşme esnasında kuru havadan geçerken buharlaşır. Sıcak ve kuru çöl bölgelerinde virga olarak adlandırılan bir olay vardır. Bu olay hiçbir yağmur damlasının yüzeye ulaşmaması durumunda oluşur.
Evet, gördüğünüz gibi yağmur bulutlardan yoğunlaşan su damlacıklar yağmur olarak yeryüzüne iniyor. Kar, çok sayıda kar kristali çeşitli olmasına rağmen hepsi altı köşelidir sevgili öğrenciler. Kar tanelerinin kristal yapılar birbirinin tıpatıp aynısı değildir. Mikroskopla büyütülen kar taneleri üzerinde yapılan araştırmalarda kristal yapılar birbirinin aynı olan iki kar tanesine asla rastlanılmamıştır. Hepsi birbirinden farklı olduğu gözlemlenmiştir sevgili öğrenciler. Dolu nedir peki? Dolu çap en az beş milimetre olan buz şeklinde bir yağış olarak tanımlanır. Dolu beş milimetreden on santimetre çapa kadar olabilir. Dolu fırtına nedeniyle değişik ölçülerde düşer ve yeryüzüne dağılabilir. Gördüğünüz gibi görsellerde değişik büyüklükte dolu taneleri görüyorsunuz sevgili öğrenciler. Dolu aynı zamanda diğer bir deyişle yağış sıfır derecede düşerken doluya dönüşmez. Dolu kule tipi bulutlardaki düşey hava sirkülasyonuna kapılan bulut damlacıklarının bulut içinde sıfır derecede ve eksi kırk derece seviyelerini geçerken donma ve erimelerle birlikte tabaka tabaka büyümesiyle oluşuyor sevgili öğrenciler. Dolu tanesini kesip bakarsanız bulut içinde kaç kez dolaştığını soğana benzer tabakalarını sayarak görebilirsiniz. Bu da dolunun o bize oluşumunu anlatabilir. Bakın ne kadar büyüklükte dolular var. Şimdi sorularla bu su döngüsü olayını pekiştirmek istiyorum. Su döngüsüyle ilgili birinci sorumuz. Su döngüsü aşağıdakilerden hangisine doğru tanımlanmıştır? A. Yer, yeryüzü sularının buharlaşıp bulutlar oluşturmasıdır. B. Havadaki su buharının yükseklerde sıvı ve katı hale dönüşmesidir. C. Bulutlardaki su taneciklerinin yağış olarak yeryüzüne düşmesidir. D. Güneş etkisiyle buharlaşan su taneciklerinin yoğuşup yağış olarak yeryüzüne düşmesidir diyor sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, e, su döngüsünde etken olan birinci unsurun güneş olduğunu söylemiştim. O yüzden bize su döngüsünü en iyi tanımlayan güneş etkisiyle buharlaşan su tanelerini yeryüzüne yoğuşup yağış olarak yeryüzüne düşmesidir. Yani D seçeneği doğru cevaptır diyebiliriz sevgili öğrenciler. Şimdi diğer sorumuza geçebiliriz. Su döngüsünün aşağıdakilerden hangisi, su döngüsünde aşağıdaki olaylardan hangisi etkili değildir diyor sevgili öğrenciler. A. Yıldırım ve şimşek. B. Denizlerdeki buharlaşma. C. Bitkilerde terleme. D. Yağmur yağması. Denizlerdeki buharlaşma, bitkilerdeki terleme ve yağmurun yağması su döngüsünde etkilidir. Ama sevgili öğrenciler A seçeneği yani yıldırım ve şimşek su döngüsünde etkili değildir.
Diğer sorumuza geçelim ve böylelikle sorularla beraber su döngüsü konusunu pekiştirmenizi sağlayacağımızı düşünüyorum sevgili öğrenciler. Şimdi de boşluk doldurma yapıyoruz sevgili öğrenciler. Ee, suyun buhar küçük damlacıklar halinde havaya karışmasına nokta nokta denir. Suyun küçük damlacıklar halinde havaya karışmasına sevgili öğrenciler buharlaşma diyoruz. Şuraya yazayım ben. Buharlaşma. Buharlaşma da biliyorsunuz her ısı derecesinde gerçekleşir. Isı arttıkça buharlaşma hızı da ne yapar? Artar diyebiliriz. Buharlaşma diyoruz. Yazım biraz çirkin oldu. Kusura bakmayın ama bu kalemle bu kadar yazabiliyorum. Su buharının su damlacıkları haline gelmesine de ne diyoruz sevgili öğrenciler? Su buharının su damlacıkları haline gelmesine yoğuşma diyoruz buna da. Bulutlarda yoğuşmalar oluşarak su damlacıkları ne yapıyor? Yağmura dönüşebiliyor. Yoğuşma sonucunda yoğuşma diyorum. Yoğuşma. Siz anladınız. Yazım biraz çirkin oldu ama. <laughs> Evet. Havadaki su damlacıkları birleşerek nokta nokta oluşturur. Ne oluşturur sevgili öğrenciler? Tabii ki ne diyoruz? Yağmur oluşturur sevgili öğrenciler. Yağmur. Hemen yazıyorum. Evet. Su damlacıkları yeterince büyüyüp ağırlaştığı zaman nokta nokta olarak yeryüzüne düşer. Ay pardon çocuklar, burada yağmur dedik ama burası bulut oluşturur diyeceğiz. Su dam, havadaki su damla birleşerek bulut oluşturur. Bulut oluşturur. Bir sonraki soruda yağmur diyoruz. Bir sonraki soruda yağmur. Burada bulut oluşturur çocuklar. Hemen düzeltiyorum. Su damlacıkları yeterince büyüyüp ağırlaştığı zaman da yağmur olarak yeryüzüne düşer diyoruz. Sevgili öğrenciler. Bulutlardaki damlacıklar ne yapıyor? Yağmur olarak yeryüzüne düşüyor. Evet sevgili öğrenciler. Bir sonraki sorumuzda konumuzu pekiştirip bitirmek istiyorum. Hemen diğer sorumuza geçelim. Tabloda verilenlerden kaç tanesi doğrudur diyor sevgili öğrenciler. Ee, donma olayı, donma olayının hal değişimi sıvıdan gaza geçer ve ısı alır diyor. Yoğunlaşma da gazdan katıya geçer, sıvı ısı alır, ısı verir diyor. Erime de katıdan sıvıya geçer, ısı alır diyor. Buharlaşma da gazdan sıvıya geçer, ısı alır diyor sevgili öğrenciler. Şimdi tablolarda diyor ki bir tanesi doğru A, B iki doğru, C üçü doğru, D dördü, yani hepsi doğru diyor. Sevgili öğrenciler, donma olayında sıvıdan gaza geçiş değil, sıvıdan katıya geçiş vardır ve madde ısı akışı, madde ısı verir.
Yoğunlaşmada ise sevgili öğrenciler gazdan katıya geçiş değil, gazdan sıvıya geçiş vardır. Erime de katıdan sıvıya geçiş ve ısı vardır. Doğru bu. Erime doğrudur sevgili öğrenciler. Evet, bu doğru. Bunlar yanlış. Buharlaşmaya bakalım. Buharlaşma da gazdan sıvıya geçer, ısı alır demiş. Buharlaşma da sevgili öğrenciler sıvıdan gaza geçer. Tam tersi, bu yanlış. Ve ısı alması tabii ki doğru. Ama gazdan sıvıya değil sıvıdan gaza geçer diyoruz. Bu da yanlıştır. Kaç tane doğrumuz var? Bir tane doğrumuz var. Yani A seçeneği doğru seçenektir sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimiz bu kadar. İzlediğiniz videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Ee, derslerinizde başarılar diliyorum sevgili öğrenciler. İyi günler sevgili öğrenciler.